Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün burada Eylül ayında okuduğum kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu ay okuduğum kitaplar daha çok kişisel gelişim kitaplarıydı. Düşüncenin gücünden bahseden kitaplar var. İşte ilişkilerde nasıl davranmalıyız gibi kişinin kendisini geliştirmesine yönelik kitaplar var. Sağlıkla ilgili kitaplar var. Toplamda beş tane kitap okudum bu ay. Aynı zamanda bu kitapların özetlerini, bu kitaplarla ilgili kısa bilgileri kanalımda da paylaştım. Şimdi sizlerle paylaşıyorum bu kitaplar nelermiş. Bu kitapları sizlerle paylaşırken herhangi bir sıraya dizmedim. Zaten okuduğum kitapların özetleri sırasıyla kanalımda var. Okuduğum kitaplardan birincisi Rezonans Kanunu adlı kitap. Bu kitapta rezonans biliyorsunuz böyle titreşim demek. Titreşim gücüyle, düşüncelerimizin ve duygularımızın titreşimiyle isteklerimize kavuşabiliriz. İstediğimiz dünyayı, istediğimiz hayatı yaratabiliriz diye hepimizin çoğu kitapta duyduğu bilgilerden bahsetmiş bu kitap. Tabii ki burada bahsettiğim kitapların hepsini okumanızı tavsiye ederim. Belki sizler de bu kitabı okuduktan sonra duygularınızın gücüyle, kalbinizin ve zihninizin gücüyle istediğiniz hayatı kendinize çekersiniz. İstediğiniz her şeyi yaratırsınız. Buradaki yaratmak sözcüğü sizi rahatsız etmesin. Yani aslında isteklerimizi zihnimizde canlandırdığımızda, olumlamalar yaptığımızda, harekete geçtiğimizde ilahi düzen de bizim yanımızda bize yardımcı oluyor. Okuduğum bir diğer kitap, bunu yakın zamanlarda bitirdim ve bu kitapla ilgili kısa bir bilgilendirme videosu da gelecek. Bircan Yıldırım'ın yazmış olduğu Hayat Cesurlara Torpil Geçer adlı kitap. Bu kitapta yine diyaloglar şeklinde oluşturulmuş güzel bir kitaptı. Bir kadının kendini bulma, farkındalığa ulaşma yolculuğu anlatılıyor. Sorunları nasıl yendiği, anda kalmayı nasıl başardığı, geçmişini nasıl affettiği, geçmişinden nasıl temizlendiği, bilinçaltında yerleşmiş olan olumsuz duygu durumlarını, negatiflikleri nasıl yendiği, silip attığı anlatılıyor uygulamalarla beraber. Bu tarz kitaplardaki uygulamaları bizler yaparsak hayatımızda değişiklikler meydana gelir. Uygulamaları yapmayıp benim gibi okuyup bir köşeye bırakırsak kitabı, hayatımızda büyük değişiklikler maalesef ki olmaz. Okuduğum bir diğer kitap Mucize Şifa adlı kitap. Bu kitapta hastalıklar ve hastalıkların enerji bedenimizdeki sebepleri anlatılıyor. Yani hangi hastalık hangi duygu durumundan, hangi yaşantılarımızdan kaynaklanıyor, bundan bahseden bir kitaptı. Daha çok neyi fark ettik bu kitabı okuduğumuzda? Hayatımızdaki hastalıkların çoğu bizim işte olumsuz düşünmemiz, sürekli stres altında kalmamız, İşte zihnimizde ve kalbimizde negatifliklerin yer alması gibi durumlar hastalıklara sebebiyet veriyor. Bu yüzden yine ne yapacağız? Bu hastalıklardan kurtulmamız için anda kalacağız, anı yaşayacağız ve duygu durumlarını çok has safhada yaşamamaya çalışacağız. Olumsuz duygu durumlarını. Okuduğum bir diğer kitap yoga eğitmeni Çetin Çetintaş'ın yazmış olduğu Hayat Sana Ne Anlatıyor adlı kitap. Bu kitapta elementlerden bahsediyor. Elementler hakkında bilginiz var mı bilmiyorum ama toprak, hava, su, ateş elementlerinden bahsediyor. Dört tane saydım mı bilmiyorum. Toprak, hava, su, ateş. Tamam, hepsini de saymışım. Bu dört elementin özelliklerinden bahsediyor. Bu dört element de bizim hayatımızda yer almakta. Yani eterik bedenimizde, enerjisel alanımızda bu elementler var. Bu elementlerin dengede olması gerekiyor. Bizim de hayatta dengede kalabilmemiz için, yaşam enerjisiyle dolup taşabilmemiz için. Elementlerle ilgili ayrıntılı bilgiler verilmiş. Bu elementi vücudumuzda, bedenimizde nasıl dengeleriz? Bununla ilgili bilgiler de aktarılıyor. Bu kitabı da okuyabilirsiniz farklı bir bakış açısı kazanmanız için ve bilgilenmeniz için. Ve bu ay okuduğum son kitap Esra Ezmeci'nin yazmış olduğu Düştüğünde Kalkarsan Hayat Güzeldir adlı kitap. Bu kitabın ilk bölümünde kendimizi geliştirebilmemiz için, olaylarla, durumlarla mücadele edebilmek, üstesinden gelebilmek için bizlere bilgi aktarmış. İkinci bölümünde ise ilişkilerde, insanlarla olan ilişkilerimizde nasıl hareket etmeliyiz, nasıl doğru hareket etmeliyiz, nerede nasıl davranmalıyız gibi bizlere güzel bilgiler aktaran bir kitaptı bu da. Yani sizler kendinizle bir sıkıntınız varsa birinci bölümünü okuyacaksınız. İlişkilerinizde sıkıntılar yaşıyorsanız sizlere aydınlatıcı bilgiler veren ikinci bölümü okuyacaksınız. Tabii ki her iki bölümü de aynı anda okumanız gerekiyor. Esra Ezmeci'nin kitaplarında bir ara indirim vardı. Ben de bu indirimden faydalanarak kitaplarını sipariş vermiştim. Ara ara kitaplarını sizlerle paylaşırım. Okuduğum kitaplar bunlardı arkadaşlar. Toplamda beş kitap var. Tekrar şöyle kısaca göstermek gerekirse. Bu kitaplardı. Bu Eylül ayında okuduğum kitaplar. Sizler de okuyor musunuz? Bu ay bence iyi bir kitap okuduğumu düşünüyorum. Yani iyi okudum, fazla okudum. Çünkü artık okul dönemindeyiz. İşimiz gücümüz var. Biraz daha yoğunuz, dersler falan. O yüzden belki biraz daha az okurum artık ilerleyen aylarda. Çünkü Benim işim ders anlatmaya dayalı, okumaya dayalı, anlatmaya dayalı olduğu için bazen kitap okumak bile yoruyor, bazen zor gelebiliyor gerçekten. Neyse, artık bir sonraki kitap özetlerinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bunu yaparsanız çok mutlu olurum. Lütfen paylaşın, beğenin, yorum yapın, bir tane çiçek gönderin.